var. Ama görüyoruz ki bak, Batı dediğimiz zaman aslında Amerika'yı da kastediyoruz biz. Sadece kıta Avrupa'sını kastetmiyoruz. İngiltere'yi de kastediyoruz. Daha ötesi Amerika'yı da. Batı ve Amerika. F-35'lerin parasını aldılar, vermiyor adam. Batının tarihi korsanlık tarihidir. Korsanlıklarla doludur. Bugün Türkiye'de rahmetli Atilla İlhan'ın, ben Star Televizyon'dayken yıllar önce Atilla İlhan'ın Ceviz Kabuğu'nda söylediği bir söz vardı. Biz onu bütün kaleler zapt edilmedi diye de ince bir kitap haline getirdik o programı. Atilla İlhan diyordu ki Batı diye bir şey yoktur. Sadece tek tek ülkeler vardır. Türk medyası Türk değildir diyordu o tarihte. Çünkü Türkiye'nin aleyhine yazılar yazan bir medya var Türkiye'de. Her zaman olmuştur bu. Kurtuluş Savaşı'nda da İstanbul'un satılmış medyası vardı. Babıali medyası vardı. Kuvayi Milliye medyası, Anadolu medyası vardı Atatürk'ün yanında. Şimdi biz de aslında burada BBN'de bir Anadolu medyasında görev yapıyoruz. Merkezi Konya'da, Ankara, İstanbul'da da işte stüdyoları olan bir haber kanalı. Şimdi Batı'yı kutsallaştırıyorlar. Atilla İlhan dedi ki Türkiye'nin bir hain kontenjanı vardır. Bu da nüfusun %10'udur dedi. Batılı sözde aydınları çok eleştirmişti ve Bir Millet Uyanıyor diye bilgi yayınlarından bir seri kitap, çeşitli yazarların içinde dahil olduğu bir seri çıkardılar. Şimdi bu Arnold Toynbee, Ergenekon Hoca'nın gösterdiği o Blue Book denen mavi kitap, Batılıların elinde, ha hocam öyle tutarsan konuşurken seni de görmek daha güzeldi ama kitabı görünce o lanet kitabı görmek kötü ama şimdi onun üzerine konuşacağız. O kitap Batılıların elinde bir kaynak oluşturdu. Bakın burada bu belge var diye. Onu yazan Teğmen miydi o tarihte Ergenekon Hocam? Teğmen.
Teğmendi Hulki Bey.
Yani kaç yaşında?
James Price'da yani 25, 27,
23 yaşında mı? 23-27 yaşında. Şimdi genç birisi, gençler akıllı.
20'li yaşlarında.